Connected.
Sen adamı bağlamıyorsun.
Gelsin adam.
Buddy.
Eyvallah.
Çocuk çocuk hareket amına koyayım. Sikerim anasını yapacak işini ha. Yarrağıma bak. Kalk kalk. Sikerim amına koyayım.
Üste gelmeyene gol de atmıyorum. Ben onu söyleyeyim.
Üste gelmeyene gol atmıyor.
Üste gelmeyene gol yok.
Yok. Tamam mazlum. Bak üste gitmeyene gol atmayacakmış. Duyuyorsunuz. Ananızı.
Hani amına kodum sala. Eşeğin o.
elli, üç yüz elli. Bu ne lan? Bu para mı lan? Ben çalışsam daha çok kazanırım amına koyayım.
Çalışmak istemiyorum ben.
He?
Çalışmak istemiyorum. Yuva kurmak istiyorum.
Anlamadım.
Kız çalışmak istemiyorum diyor. Anlamıyor musun?
Sen konuşma lan. Lan senin kardeşini öldürürüm lan! Lan senin babanı öldürürüm lan! Ben hepinizi öldürürüm lan! Öldürüyorum lan!
Amına koydumun oğlu kalkmış burada Cengover ayağı yapıyor. Senin babanın amına koyayım. Seni kurtardığın vatanın avradını sikeyim lan. Bu amına koydumun götlerinin yaptıkları nicklere baktığın zaman zaten hani anlaşılıyor ne bok oldukları. Sen ne bilirsin adamın adını soyadını nerede oturduğunu memleketini bilmezsin. Amına koydumun götü. Pokemon kim lan? He-Man kim? Amına koydumun ibnesi. Örümcek adam kim? Zagor kim? Amına koydumun çocukları. Yeşilçam mı bura amına koydumun ibneleri? Ya adınızı ya soyadınızı ya sevdiğiniz bir şeyi koyun oraya. He-Man kim? Amına koydumun ibnesi. Yeşilçam mı bura amına koydumun ibneleri? Pokemon kim lan? Aydemir Akbaş kim moruk? Kazım Kartal, Behçet Nacar kim ya? Süleyman Çakır kim ya?
Amına koydumun koydumun kamyon tekeri seni. Leli leli gel ha amına koydumun cazısı seni diyeyim.
He-Man kim? Örümcek adam kim? Yeşilçam mı bura amına koydumun ibneleri?
Anana böyle postacı kılığında gideyim. Oğlundan mektup var diyeyim. Leli leli gel ha, amına koydumun cazısı seni diyeyim. Onu da kurt gibi ısırıp kaçayım. Amına koydumun çocuğu seni. Orospu çocuğu militan seni. Amını siktimin teröristi. Hangi otobüsle Alanya'ya gittin lan sen? He?
He-Man kim? Amına koydumun ibnesi.
Orospu çocuğu militan seni. Amını siktimin teröristi. Hangi otobüsle Alanya'ya gittin lan sen? He? Karını sikerim siker. Karını çamaşır ipine böyle mandalla sar sikerim. Amına koydumun çocuğu seni.
Yeşilçam mı bura amına koydumun ibneleri?
Amına Amına koydumun kamyon tekeri seni.
Örümcek adam kim? He-Man kim?
Yalnız yaklaş kameraya. Yaklaş. Yaklaş kameraya yaklaş. Yenge bak şimdi yenge evde Heval sen çete devam et. Ben gidip o yengenin pıttığına böyle vampiri yarasanın Drakula'nın şeyleri gibi asılayım moruk. Bu çocuğu militan seni. Amını siktimin teröristi. Hangi otobüsle Alanya'ya gittin lan sen? He? Karını sikerim siker. Karını çamaşır ipine böyle mandal. Dino Dino gel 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 gel. Amıcık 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 gel gel gel. Amıcık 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 gel gel gel. Amıcık amıcık amıcık. Dino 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 gel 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 gel. Paspas çeker bu götü amına koyduğumun. Gel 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 gel. Suratını ırzını sikeyim senin.
Bırakla seni unutmama yardım etti. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı yani sen İstanbul'sun. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen Kanlıca sahili, bazen yalnız kız kulesi, yani sen İstanbul'sun.
Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah. Burada yok dedim, selam söyledi, tazeymiş gülleri. Yokluğun gibi. Yürüdüm biraz, seni düşledim, umudumu senle süsledim. Ne dar sokaklar ne boş duraklar seni unutmama yardım etti. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı, yani sen İstanbul'sun. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen Kanlıca sahili, bazen yalnız kız kulesi, yani sen İstanbul'sun. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen Kanlıca sahili, bazen yalnız kız kulesi, yani sen İstanbul'sun.